Serbestiyet'ten herkese merhabalar. Bugün özel bir konuğumuz var. yirmi üç senedir Amerika'da yaşayan asker kökenli bir iş insanı Mustafa Tanyeri konuğumuz. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Mustafa Bey.
Ee, sağ olun. Siz tabii Amerika'dasınız. Şu an size gündüz, size de iyi günler e, diliyorum ben öncelikle.
Hı hı. Sağ olun.
E, bugün sizinle e, İzmir'de bir okula, Buca'daki bir okula e, bin dokuz yüz seksen darbesinin ardından Diyarbakır cezaevinde adı işkenceyle, kötü muameleyle anılan e, bir askerin, e, bir komutanın isminin verilmesini e, konuşacağız. E, Esat Oktay Yıldıran'ın isminin verilmesi ve ardından başlayan tartışmayı konuşacağız. Sizin bu konuda bir e, paylaşımınız oldu. Onu da soracağım ama ona gelmeden önce e, kendinizi bize kısaca tanıtabilir misiniz? Çünkü çok yönlü bir kişisiniz. E, asker kökenlisiniz, Amerika'da yaşıyorsunuz, iş insanısınız, gazeteci kimliğiniz var. İlk önce sizi sizden kısaca bir dinleyebilir miyiz?
Evet, e, ben e, elli sekiz yaşındayım e, ve bin dokuz yüz seksen e, darbesi, on iki Eylül darbesinden üç gün sonra on beş Eylül'de askeri liseye başladım, eğitime başladım. E, dolayısıyla on iki Eylül öncesini de hatırlıyorum ama tabii hani o dönemdeki e, mücadeleler içerisinde yer alan birisi değildim. Yani ortaokul son sınıfta oldu e, darbe. Şimdi e, tabii benim eğitimim elektronik, yani hatta bir de İstanbul Hukuk Fakültesi'nde de orada da görevliyken bir eğitim var ama o ayrılınca oraya devam etmedim ve kendi esas eğitim olan elektronik alanında ilerledim ve bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri <clears throat> bilişim sektöründe çalışmalar yapıyorum. Şu anda da Amerika'ya gelmemin nedeni de o. Biz Türkiye'nin ilk siber güvenlik yazılımını geliştiren firmanın ben kurucusu ve genel müdürüydüm Türkiye'de. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde. iki bin yılında Amerika'ya davet üzerine geldik. Türkiye'de <clears throat> maalesef ilerleme imkanı bulamadığımız için. Bunu da zaten geçenlerde Twitter hesabımda biraz anlatmıştım bu hikayemizi. Birçok insan da ilk defa öğrendi o zaman. Şimdi <clears throat> e, şu anda da Amerika'da e, ilk defa politika odaklı bir sosyal medya ürettik. Politika isimli ve çok yeni bir iki hafta önce yayınladık bunu. Aynı zamanda the election post nokta com yani nokta com isimli bir e, Amerikan siyasi e, gazetesini de çıkartıyoruz burada. Yani bu anlamda da Amerika'daki tek Türk sahipli siyasi gazeteyi de çıkartıyoruz. Yani gazetecilikle ilişkim de o yönden ama aynı zamanda ben doksanlı yıllarda doksan üç doksan sekiz arasında Türkiye'de bazı televizyonlarda da özellikle e, teknoloji kültürüyle ilgili programlar da yapmış. Hem yapımcı hem sunucu olarak e, böyle bir tecrübesi olan birisiyim. Şimdi E, yani <clears throat> kısaca hani izah edelim tabii ki hayat yaşanmış ama yani esas konumuz başka. Şimdi bu son günlerde birkaç gündür özellikle <clears throat> sosyal medyadaki X'te bilhassa e, gördüğüm bir e, Esat Oktay Yıldıran binbaşı bin dokuz yüz seksen sekizde P K K tarafından e, suikaste uğramış bir binbaşı. Şimdi bunun etrafında <clears throat> Türkiye'de yine son günlerde gördüğüm e, böyle adeta sokak ağzıyla milliyetçilik yapılan bir hava var Türkiye'de. Yani bu bu milliyetçi ağızda sahip olan kimseler hayatlarında hiçbir bedel ödememişler. Hiçbir tecrübeleri yok. Askerlikten, askerlikle ilgisi yok ama e, kendileri asker gibi e, konuşuyorlar. Yani Türk ordusu hakkında da e, her türlü sanki bilgiye vakıflarmış gibi konuşuyorlar. Şimdi ortada böyle bir e, cahil bir kitle var, açık söyleyeyim. Şimdi <clears throat> bu kitle her türlü e, yayını yapıyor. Aylardır, belki birkaç seneden beri Türkiye'de. Şimdi bu Esat Oktay Yıldıran güzellemesi de beni rahatsız etti doğrusu. Yani eski bir ordu mensubu olarak da rahatsız oldum. Çünkü neden? on iki Eylül öncesi evet Türkiye'de ciddi bir kaos vardı. Gerçekten de yani o günleri yaşamayan ne demek istediğimizi anlayamaz bile. Hakikaten yani sokağa çıkmak, bazen akşamları sokakta dolaşmak, e, abimiz, babamız acaba eve dönecek mi, dönmeyecek mi e, ikilemini yaşamak kolay duygusal travmalar değil bunlar. E, her neyse on iki Eylül'de <clears throat> e, askeri darbe oldu. İlk zamanlar ben tabii o yaşımda, yaş, o yaştaki bir çocuk olarak çok sevindim. Çünkü şundan ötürü yani bu ortam bitecek diye çok sevindim. Ayrıca da üç gün sonra da zaten askeri okula başlıyorum. Hani kendimi de asker hissediyorum. Benim için çok güzel bir şeydi o dönem. Ondan sonra <clears throat> ama tabii bir takım uygulamalar olmaya başladı. Yani Diyarbakır cezaevi bir tane örnek değil. Yani her yerden topladıkları çocukları ki bunların tabii ki yaptıklarını da tasvip etmiyorum. Yani on iki Eylül öncesinde her şey çok iyiydi. Yani solcusu, sağcısı veya İslamcısı diyelim. Onlar hepsi çok büyük ulvi amaçlar üzerine uğraşıyorlardı da on iki Eylül her şeyi berbat etti. Hayır, bu da, bu da yanlış. Yani bir şeyi konuşuyorsak ya şurada her zaman hakkaniyetli olacağız. Yani doğruya doğru, yanlışa yanlış diyemiyorsak zaten ne diye konuşuyoruz ki yani? Böyle bir şey olamaz. Yani ben ne görüyorsam, ne hissediyorsam, ne öğrenmişsem bunları aynen söylüyorum. Herhangi bir yani ne bir çıkarım var, <clears throat> ne arkamda kimse var. Tamamen bağımsız bir adamım. Şimdi <clears throat> gördüğümü de söylüyorum ve bunun, bu, buna da herkesin sahip çıkması lazım bu söylemlere. Yani herkes artık doğruyu söylemeye çalışması lazım. Ortadaki bu çarpıklık, bu sakillik ortadan kalksın yani bir şekilde. Şimdi <clears throat> o on iki Eylül'den sonra dediğim gibi bir takım uygulamalar oldu. Hem solcular, İşte e, Güneydoğu'da <clears throat> e, ayrılıkçı Kürtler, diğer taraftan <clears throat> İslamcılar, e, ülkücüler, bunlar çeşitli cezaevlerine dolduruldu. Tamam. Hani ortalık bir sükunete kavuştu diyelim. Fakat ondan sonra <clears throat> Kenan Evren'in biliyorsunuz bir takım e, daha sonra da lafları vardı. Yani bir ibret olsun diye bir sağdan bir soldan sürekli adam asmaya başlandı. Yaşı küçük olanlar yaşları büyütülerek asıldı. Yani ortada hukukun ve insanlığın kabul edemeyeceği bir şeyler yaşadık. Şimdi bu her türlü, yani on iki Eylül evet bir sükunet getirdi ama ondan sonra yapılanlara da yani e, eyvallah diyemeyiz ki. Şimdi şöyle bir küçük bir şeyimi de anlatayım.
Evet, e, buyurun.
Yani hani buradaki yaşadığım duygusallık anlamında biz e, işte lisenin birinci sınıfındayız. Daha belki altı ay olmuş olmamış. <clears throat> Okula o zaman Milli Güvenlik Kurulu'nun sekret, genel sekreteri miydi? Gerçi Haydar Saltık'tı galiba genel sekreter ama yani şu anda tam hatırlamıyorum ama Milli Güvenlik Kurulu'nun bir e, zamazingosu diyelim. E, Korgeneral Recep Ergun geldi bizim okula. Konferans salonuna bizi topladılar, konuşuyor. Yani <clears throat> böyle normal normal konuşurken birden bağırıyor beş dakika, masaları yumrukluyor falan. Dedim ya bu nasıl bir adam yani? Dedim bu şeyi ihtilal yapanlar arasında demek ki dedim böyle deliler var. Yani o küçük halimle bu, bunu düşünmeye başladım yani. Şimdi <clears throat> bunun gibi e, karakteri oturmamış ve belli bir takım yani insani evrensel değerleri de, değerleri ıskalamış bir takım tipler o, sonra sonradan birçok başka yanlış işler yaptılar. Bunlardan bir tanesi de bu. O zaman Diyarbakır'da cezaevi müdürü bile değil, İç Güvenlik Müdürü Yüzbaşı e, Esat Oktay Yıldıran. Yani oralarda yapılanları tabii ki oralardaki işkenceye maruz kalan insanlar. Ya bu insanların suçu, ideolojisi ne olursa olsun bunlar kesinlikle umurumda değil. Ve <clears throat> e, bölücülüğe kesinlikle karşı olan birisiyim. Türkiye'de herkesin, yani ben Türk dediğim zaman da her türlü etnik kökeni e, kapsayan bir üst kimlik olarak algılıyorum. Yani ben kendim hani Türk kökenli birisiyim ama bu çok da önemli değil. Yani Ermeni kökenim bile olmuş olsaydı, yani burada bu Türkiye'de yaşıyor, yaşıyorsak, yani beraberce yaşamayı başarabilen ve iyi bir ülke, müreffeh, halkı mutlu bir ülke yapmak için bir araya gelmiş insanlar topluluğu olarak görüyorum. Yani bunun detayı üzerinde çok fazla durursak, yani işte biz Laz mıyız, Çerkez miyiz, Kürt müyüz falan gibi şeyler bu sefer onlar yaralar haline geliyor ve o yaraları kaşıyanlar da oluyor sonradan. Ona karşıyım.
Evet.
Evet, tam burada, eee, şöyle bir şey sormak istiyorum. Şimdi ekrana sizin paylaşımınızı da yansıttım. Eee, bu konu üzerine uzunca bir, eee, tweet de paylaştınız hesabınızdan. Eee, burada, eee, dikkat çektiğiniz bir nokta var aslında. Diyorsunuz ki aynı zihniyetteki psikopatlar on iki Eylül sonrası Mamak Askeri Cezaevinde ülkücü mahkum, mahkumlara da benzer şekilde işkenceler yaptılar. Aslında belki, eee, kilit noktalardan biri bu.
Evet.
Çünkü az önce siz önemli bir set çektiniz. Dediniz ki orada kalan tutukluların ideolojisi, suçu her neyse ben bunu önemsemeden bu insanlık, e, dramına karşı çıkıyorum, bu insanlık suçuna karşı çıkıyorum dediniz.
Kesinlikle.
Ama hani o seti çekmeden bile olsa aslında dediğiniz gibi Türkiye'deki herkes aslında on iki Eylül'den sonra bir şekilde bundan payını almış durumda. E, ve, e, sizin yine ifade ettiğiniz üzere, e, on iki Eylül sonrasında günümüze kadar aslında Esat Oktay Yıldıran ya da bu tarz, e, kişiler övülen kişiler değildi. Yani ne oldu da son zamanlarda, e, bu kadar yani adı verilmeye başlandı, öv-, övül-, öven insanlar çıktı, savunan insanlar çıktı. Çünkü hani, e, on iki Eylül işkencecileri konusunda ülkücüler de işte Kürtler de aslında benzer, e, pozisyondaydılar. Ne oldu, ne değişti? Yani sizin gözleminiz neler?
Hı hı. Şimdi sorunuza hemen geleyim ama şöyle çok kısa, e, hani bu Mamak'tan bahsettim ya, yani ülkücülere de e, işkence yapıldı diye.
Buyurun.
Yani bunu ben kulaktan, yani sadece böyle hani e, bir, bir internette okumadım. E, ben orada bizatihi bu işkenceyi yaşayanlardan bazılarıyla da beraber iş yaptım zamanında. Yani ortak bir takım çalışmalarımız oldu. Hatta ortak olduğumuz, o, aynı şirket içerisinde ortak olduğumuz insanlar oldu. Ve o dönem etrafımızda tabii zaman zaman görüştüğümüz, gidip geldiğimiz veya işte <clears throat> bir şekilde e, teşriki mesaimiz olan ülkücü camiadan çok sayıda insan oldu. Bunların çoğu da bu hapishanelerde bu işkenceleri görmüş insanlar oldu. Yani orada anlatılanlar var bizatihi. Yani şimdi <clears throat> e, enteresan bir şey. Doğu'da e, Kürt mahkumlara bunu Türk kimliğiyle böyle yapıyorlar. Mesela Mamak cezaevinde işte bir diyelim Kürt kökenli bir asker ülkücülere işte oradan bir çavuş geçiyor mesela. Bunlar ayağa kalkmıyor. Asker geliyor diyor ki e, komutan geçti siz ayağa kalkmadı. Gelin bakalım falakaya. Yani burada da <laughs> bakın yani o oyuna bak. Yani bu tarafta da Kürt kökenli asker askere ülkücüleri dövdürüyorlar. Yani o, o ortadaki şey, e, tezgaha da dikkat çekmek istiyorum. Yani bunların arasında tabii şimdi rahmetli olan e, Biliyorsunuz Muhsin Yazıcıoğlu. Mesela bu da o, o insan da inanılmaz e, eziyet çekmiştir. Orada onun bir yanındaki birçok e, hani tabiri caizse dava arkadaşıyla birlikte. Şimdi ben ne acıları yarıştırıyorum ne de birini öbürüne önüne geçiriyorum. Önemli olan şu var. <clears throat> Yani savaşta da olsa veyahut da böyle bir e, hapishanede de olsa elinize geçirdiğiniz insanlara insanca davranmak zorundasınız. Bu hem uluslararası hukuk kurallarıyla da e, saptanmış, belirlenmiş şeylerdir. Ama hukuku da bırakalım. Her şeyden önce insanız ya. Yani biz <clears throat> e, şimdi birileri bizim elimizde her türlü şeyi yapmaya uygun bir ortamdalar diye onlara yani böyle çeşitli işkenceler, işte duyduğumuz şeyler, yani böyle hani anlatmak da istemiyorum yani job sokmalardan tutun da affedersiniz pislik yedirmelere kadar. Ya böyle bir şey kabul edilemez. Şimdi bu sorunuza gelelim. Bu türlü vahşi uygulamalar bugün nasıl bunu yapanlar birdenbire e, itibarlı insanlar haline geliyor değil mi? Yani bir, bir anda işte son günlerde görüyoruz. Yani böyle bir işkenceci psikopat e, sanki böyle Türk ordusunu temsil ediyor gibi. Hayır canım. Yani bunu ben kabul etmiyorum. Eminim, biliyorum. Bir sürü arkadaşım var. Yani Türk ordusundaki gerçekten subay, astsubay olsun insanların çoğu gerçekten son derece kaliteli insanlar. Yani bu türlü psikopatlığı asla yapmayacak insanlar yakından biliyorum. Ama aramızda böyle insanlar vardı. O dönem bu insanların yaptıklarına ses çıkarmayan on iki Eylül idaresi, ki onu Twitter'da da söyledim. Yani onlar son derece e, hatalıdır. Hatayı bırak. Yani e, tamamıyla yargılanıp hepsinin mahkum olması lazımdı. Onu yapamadık bir şekilde. Yani bu insanlık suçudur. İşkence kime yapılırsa yapılsın kardeşim insanlık suçudur. Yani e, hayvana da yapsan, insana da yapsan, ne bileyim ağaca, bitkiye bile yapsan insanlık suçudur ya. Bir kere bırakalım her türlü ideolojiyi bir tarafa. Şimdi bugün ne oldu? <clears throat> Şimdi insanlar Türkiye'de bir çıkmaz içerisinde. Ekonomik sıkıntılarla boğuşuyorlar. Ee, Türkiye'ye yanlış göç politikasıyla dünya kadar yabancı geldi. Yani Suriye'den geldi, işte Afganistan'dan, Pakistan'dan, Afrika'dan birçok yerden e, kaçak göçmen geldi ve bunlar bir şekilde e, bu ekonomiden bir pay almaya çalışıyorlar doğal olarak. Ev kiralıyorlar mesela. Kiralar işte en son Ukrayna olayından sonra da Ruslar geldi, Ukraynalılar geldi filan.
Birdenbire hem doların yükselmesi hem bu e, kendi Türkiye'nin kendi özelindeki e, etkiler dolayısıyla bir anda kiralar dört kat, dört beş katına çıktı. E, e, ürün fiyatları, yani başta gıda olmak üzere ürün ve hizmet fiyatlarında inanılmaz <clears throat> yükselişler oldu. Yüzde üç yüz dört yüz fiyatları artan ürünler oldu. Yani TÜİK'in e, ilan ettiği e, enflasyon oranı yok tabii ki gerçek hayatta. Çok daha yüksek. Şimdi bu, bu tabii ki bir bu bir travmadır ve insanlar bu sefer ne oluyor? Ya geleceğe dönük işte tekrar mı aynı sıkıntıları yaşayacağız? İşte e, yine yani yarın öbür gün ne olacak? Evlenebilecek miyim? E, bir ev alabilecek miyim? Otomobil alabilecek miyim? Gibi gelecek endişesi içerisine düştüler. Şimdi böyle bir şey içerisinde, hani böyle bir duygusal atmosfer içerisinde o zaman ortaya slogancı e, söylemler hakim oluyor veya siyasi akımlar hakim oluyor. Yani mesela Türkiye'de Zafer Partisi'nin de ki yani başında e, Ümit Özdağ, Profesör Ümit Özdağ e, yani kendisi aslında sonuçta entelektüel bir insandır. Ama yani onun gündeme getirdiği bir takım konuları e, sahiplenen kitlesi hakkında da aynı şeyi söyleyemem. Yani e, herhangi bir dünya te- tecrübesi veya dünya vizyonu, hayat tecrübesi, entelektüel birikimi olmayan insanlara sloganlarla bir noktaya doğru götürüp orayı köpürttüğünüz zaman o zaman sizin entelektüel olmanız da bir şey ifade etmez ileride. Çünkü her şeyi kontrol edemezsiniz. Bu çok hassas e, ve kritik bir e, meseledir. Kritik bir platformdur. Orada zaman zaman her şeyi kontrol edemezsiniz. O bakımdan Türkiye'de şimdi e, bir de en son bu yaşadığımız şu e, terör olayı, yani P K K'nın e, Türk askerlerini e, şehit ettiği saldırı, <clears throat> bu da tabii ki her şeyin üzerine tuz biber ekiyor. Orada bu sefer bu hani slogancı, altyapısı zayıf kitle bu sefer bir çıkış yolu arıyor psikolojik olarak. Yani sarılacağı bir şey lazım. Onun tatmin olacağı. Ve o da tamamen ilkel bir şekilde bu türlü, yani işte dediğimiz gibi yani vahşi bir takım uygulamalar yapmış veya başka başka hani istenmeyecek insanlık dışı işleri de normal hale getirecek bir söyleme bürünüyorlar. Ve bunu da yani mesela sosyal medyada <clears throat> işte böyle çok takipçili falan böyle işte Türkçü falan gibi diye bildiğimiz bir takım e, kurumsal hesap gibi gözüken hesaplar da bunları tetikliyor yalnız. Yani onlarda da bir sağduyu görmüyorum ben.
Yani veyahut da bir siyasi partide de yani mesela Zafer Partisi'nde Ümit Özdağ'ın da çıkıp arkadaşlar tamam da yani, yani biz sonuçta milliyetçi duygulara hitap ediyoruz ama yani bunun da bir sınırı var kardeşim demeleri gerekiyor yani. Hani bunun son, önü sonu ne olacak sonuçta? Yani her şeye böyle slogancı tepki gösteren e, sözde, sözde bunlar yani bunların bir Türk milliyetçiyle falan ilgisi de yok yani. Yani sorsan e, Mete'den bahset desen aklına hakem Mete Kalkavan gelecek olan adamlar bunlar. Emin olun yani. Yani bildikleri hiçbir şey yok. Bir Türk tarihi okumamışlar. Bir Cumhuriyet tarihi bilmezler. Yani Atatürk'ten bahsederler, Nutuk'u okumamışlardır. Şimdi böyle bir cehalet içerisinde Türkiye bir yere gitmez. Açık söyleyeyim yani. Ve bununla alakalı olarak da ben e, yani Türkiye'nin kurumlarının, bürokrasisinin, hükümetin de çok ciddi bir şeyler yaptığını da düşünmüyorum. <clears throat> Göçmenlerle ilgili yanlışlıkları düzeltecek çok fazla bir şey yapmadılar. Ee, onun dışında yani Türkiye ekonomisi iki bin yılların başlarından itibaren ilk on senede güzel gitmekteydi. Ondan sonra bir takım yanlış uygulamalarla bugün o e, iyiye gidiş değişti. Bunun önüne geçmek için bir şeyler yapılması gerekiyordu. Maalesef onları da e, yeterince yapmadıklarını görüyorum ve ben endişe ediyorum. Diyorlar ki bazen işte orada mesela X'te yazmışız. Ondan sonra altına yorum yapıyor bazı e, yani gafil ve densiz adamlar. Diyor ki ya Amerika'dan milliyetçilik mi satıyorsun bize? Ya kardeşim <clears throat> biz Türkiye'de de olsak, Amerika'da da olsak, Antarktika'da da olsak biz Türkiye'yi önemsiyoruz. Türkiye'nin güçlü olması, Türk halkının müreffeh olması lazım. Velev ki bizim içerisinde bir gramlık ve bir zerre kuruş nispetinde faydamız olmasın. Ama bizim içinden çıktığımız ülkenin iyi olması, halkın mutlu olması çok önemli bir şey. Ki bunu söyleyenlerden daha fazla da Türkiye'ye de katkımız var. Yani biz her sene Türkiye'de de şirketimiz var. Burada yaptığımız yazılımların bir bölümünü için Türkiye'de personel çalıştırıyoruz. Milyonlarca lira para ödüyoruz her yıl Türkiye'de bu insanlara. Vergi ödüyoruz. Yani onu diyen insanın belki bir kuruş vergi katkısı yok ama biz ödüyoruz. Elbette konuşacağız. Bizim nerede olmamız önemli değil ki. Sen Türkiye'de olup ne yaptın? Ne yaptın? Yani Türkiye'de oldun da bir ya, şeye yaraya merhem mi oldun? Bir e, e, gözü yaşlının yaşını mı sildin? Ne yaptın? Sadece boş slogan ve bu türlü yani bir de üstüne böyle insanlık dışı e, şeyleri, şahsiyetleri yücelttin. Olmaz. Bu kabul edilebilir bir şey değil kardeşim. Buna da herkesin sesini çıkarması lazım artık. Onu da söyleyeyim yani.
Siz aynı zamanda e, Türk Her Yerde Platformu Başkanısınız e, sanırım. E,
Evet, öyle bir platform kurduk. İşte bu maalesef tam pandemi öncesine denk geldi. Yani bizim amacımız tüm dünyadaki Türkler arasında da irtibat sağlamak, aralarında iş, E, yani ticari manada birliktelik, işte iş bulma, işçi bulma anlamında sosyalleşme ve e, ülkeler arasında, yani Türklerin yaşadığı bütün ülkeler arasındaki kültür ve e, iş münasebetlerinin de geliştirilmesi ve bunun tabii ileride de siyasi anlamda da e, gelişen bir e, münasebete zemin oluşturulması amacıyla oluşturduğumuz bir platform vardı ama bu pandemi dolayısıyla biraz bu e, maalesef tabii ki hareket kabiliyetimiz olmadığı için durdurmak zorunda kaldık. Ancak şu anda bunu daha ileriye götürecek başka bir çalışmamız var. Bununla ilgili de bir marka tescili süreci yaşıyoruz şu anda. Bunu daha e, hani böyle mobil uygulamalara, böyle telefondan e, telefonunuza var, e, gelecek şekilde e, bütün dünyadaki böyle Türklerin aralarında münasebet kurabilecekleri bir sistem geliştiriyoruz şu anda. Ama biraz daha zamana ihtiyacımız var. Bir altı yedi aya daha ihtiyacımız var.
Bu son bilgiyi şunun için hatırlattım. Hani siz dediniz ya, e, bazı kişiler yazıyor işte siz Amerika'dan işte milliyetçilik mi taslıyorsunuz diye. Hani buna da bir cevaben bu kimliğinizi, bu tarafınızı da belirtmek istedim ben. E, çünkü
Tabii yani onun üzerinde durmuyorum bile ama yani bırakın hani onu sonuçta diyebilir ki yani platform kurmuş da ne yapmış diyebilir mesela. Ama öyle değil. Yani biz işte söylüyorum fiziken bizim orada şirketimiz var, elemanlarımız var. Her sene milyonlarca lira para ödüyoruz Türkiye'de. Yani e, onu diyen, diyen, diyenlerin acaba bir kuruş faydası var mı Türkiye'ye?
Evet, e, Mustafa Bey çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için, vakit ayırdığınız için. E, umarım başka konularda, programlarda tekrar, e, sizi ağırlarız. E, size iyi günler diliyorum Amerika'da. E, görüşmek üzere.
Sağ olun. Size de iyi, iyi akşamlar ve iyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.